Merhaba oyun severler. Bir oyunu oynamak için o oyunu sevmeniz, beğenmeniz yeterli midir? Sizin de benim gibi çok sevdiğiniz ama oynayamadığınız oyunlar var mı? Yoksa bu gerzek durum sadece benim için mi geçerli? Bu soruları bana sorduran oyun son dönemlerin yükselen trendi olan V Rising. Oyunu birkaç yerde görmüş, hatta hayatta kalma oyunu olduğunu görünce sağ ol abi ben almayayım deyip yoluma devam etmiştim. Sen misin bu oyuna burun kıvıran? Oyun bir patladı, Steam'de en çok satan, en çok oynananlar arasına girdi. Eş dost abi muhakkak bunu oynamalısın diye mesajlar atmaya başladı. Her zaman derim, hiçbir şeyi bilmiyorsan haddini bileceksin. Ne alaka diyebilirsiniz, alakası şu. Oyunun hayatta kalma oyunu olduğunu bile bile girip bir de oyunu beğenince işler karıştı. Hadi önce şu oyunu bir inceleyelim, sonra da ne demek istediğimi daha iyi anlatırım. Almış olduğum duyuma göre de kanala abone olmayanlar vampirler tarafından ısırılıyormuş, haberiniz olsun. Sonra uyarmadı demeyin. V Rising en temel anlatımda bir vampir oyunu. Hatta son zamanlarda vampir temasını en iyi yansıtan oyunlardan bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Bunu şundan dolayı diyorum. Oyunun mekanikleri, oynanışı ve atmosferi birbiriyle o kadar güzel uyumlu ki oyunun dünyasında kendinizi direkt kaptırıyorsunuz. V Rising online odaklı bir oyun olmasından dolayı belli başlı hikayeye sahip değil. Oyunun hikayesini vermiş olduğunuz kararlarla siz belirliyorsunuz. Sandbox türünde olmasından dolayı dünyayı istediğiniz gibi şekillendirebiliyorsunuz. Tutorial kısmını geçtikten sonra oyun sizi atıyor karanlık ormanın derinliklerine. Başlıyorsunuz bu karanlık dünyada hayatta kalmak için mücadeleye. Oyunda ilk bahsetmem gereken konu gece gündüz döngüsü. Birçok oyunda zaman döngüsünün oyuna etkisini görmüşsünüzdür. Ama bu oyundaki gece gündüz döngüsünün etkisi kadar mantıklı ve doğrusal bir etki pek görmemişizdir. Vampirlerin gündüz dışarıya çıkamadığını biliyorsunuz. Oyunda güneş çıktığında da eğer hızlıca bir gölge bulamazsanız küle dönüyorsunuz. Hayatta kalabilmeniz için avlanmanız da lazım. Sadece zaman döngüsü sayesinde verdikleri mücadelesi çok iyi değil mi? Geliştirici firma oyunu tek zaman moduyla da yapabilirdi ve kimse niye gündüz modu yok demezdi. Çünkü vampirler gece avlanır. Haliyle temaya uygun olurdu. Ama buna rağmen oyunu daha dinamik hale getirmek için gece gündüz döngüsünü koymaları, bunu da başarılı bir şekilde kurgulamaları takdire şayan. Gündüz yaşayabileceğimiz sorunları engellemek için bir vampir olarak neye ihtiyacımız var? Tabii ki bir kaleye, şatoya. İşte oyunun bir diğer önemli dinamiği de loot, craft, build üçlemesi. Oyunda toplanacak bir dünya eşya var. Bu lootlar hayati önem taşıyor. Çünkü oyunun güç seviyesi sistemi kullanmış olduğumuz ekipmanlara göre yükseliyor. Ekipmanları da yükseltebilmek için gerekli craft eşyalarını toplamamız gerekiyor. Bunun için de gördüğümüz her şeyi toplayacağız. Gerekli eşyaları topladıktan sonra ilk önce yapmamız gereken işlem kalemizi inşa etmek. Başta sadece duvarları ördüğümüz barakamızın etrafını ve zeminini taşlarla komple kapladığımızda çatısı da gelmiş oluyor. İşte bu andan sonra oyun elinizi kolunuzu çözüyor Ve şimdi ne halt yersen ye diyor. Çıkıyorsunuz devasa bir dünyaya. Gez babam gez. Dolaş babam dolaş. İstediğin yere gitmekte özgürsün. İlla şuraya gideceksin diye bir şey yok. Nereyi keşfetmek istiyorsan orayı keşfet. Bu sistem bir yerden tanıdık geldi mi? Evet, oyun dünyasının körelmiş mantığını değiştiren ya da değiştirmeye çalışan Elden Ring dünyasına benzer mantık. Tabii ki arada kalite farkı var ama keşif hissini yakalamaya çalışmışlar. Haritada keşfedilecek tonla yer var. Kaleler, kiliseler, kamplar, terk edilmiş yerler ve daha niceleri. Bu dünyada dolaşmak gerçekten keyifli. Oyunun başında 2 adet skillimiz bir de ultimiz var. Oyunda ilerledikçe, oyun içindeki bossları öldürdükçe çok daha kullanışlı yetenekler elde edebiliyoruz. Peki bu sistem bir yerden tanıdık geldi mi? Sahip olduğunuz bu yeteneklere daha zorlu mücadeleler yapacağınız kuzey bölgelerine doğru yolculuğa çıkabiliyorsunuz. Bir diğer olay da kan ve farklı karakterde dönüşme sistemi. Kan olayı şu. Oyunda birilerini direkt öldürmekle beraber öncesinden de kanını emcükleyebiliyorsunuz. Eğer emcüklediğiniz kan kaliteli bir kansa bazı güçleriniz artıyor. Mesela oyunun ilk bölümünde karşılaştığınız kurtları emcüklediğinizde kurt kanı olduğundan çok daha hızlı hareket edebiliyorsunuz. Bu kalite ne kadar artarsa özellik de o kadar artıyor. Dönüşme sistemi de şu. Öldürdüğünüz bir boss'un formuna bürünebiliyorsunuz. Bunun faydası ne derseniz o boss'un bazı özelliklerini daha rahat kullanabiliyorsunuz. Kurttan örnek verelim yine. Oyunun ilk boss'u olan Alfa Kurt'u öldürünce onun formuna girebiliyorsunuz. Böylece oyunda çok daha hızlı hareket etme imkanına sahip oluyorsunuz. Yine ilerleyen bölümlerde oyunda bir ata sahip olabiliyorsunuz. Bu at ile hem savaşabiliyor hem de seyahat edebiliyorsunuz. Tabi asıl amaç seyahat etmek. Elden Ring'deki gibi atlayayım atıma kasılayım derseniz elinize verirler vampir dişlerinizi, haberiniz olsun. Atınızı zamanında beslemeyi, arpasını suyunu vermeyi ihmal etmemelisiniz. Yoksa atınız ölür. Bir daha yeni baştan at arayışına çıkmak zorunda kalırsınız. Bu arada seyahat demişken oyunda fast travel noktaları mevcut. Ama bunları öyle kafanıza göre kullanamıyorsunuz. Üzerinizde çok fazla ekipman veya özel eşya varsa onları kenara koyup gitmek zorundasınız. Oyunun temel olayı bu şekilde. Oyunun online oynandığını belirteyim. Şu an için PvE ve PvP serverları mevcut. PvE modunda yapay zeka ile mücadele ederken PvP modunda gerçek oyunculara karşı gelmeniz mümkün. Ben hiç PvP moduna girmediğim için çok fazla bir şey demem doğru olmaz. Ama izlediğim videolara baktığımda fena durmadığını, oyunda uzun süre vakit geçirirseniz bayağı keyifli olabileceğini söyleyebilirim. Oyunda şu an için Türkçe dil desteği yok ama hali hazırda internette Türkçe yaması mevcut. Her ne kadar çok başarılı bir yama olduğunu söylemek mümkün olmasa da sağ olsunlar yine de emek harcamış yapmışlar. Eğer yama konusunda destek almak isterseniz Discord sunucumuza gelip oradan yazabilirsiniz. Gelelim artık genel bir değerlendirmeye.
Oyun genel anlamda başarılı. Farklı bir konsept denemiş ve bunu da başarmışlar. Oynadığınızda bir vampir oyununda olması gereken her şeyin var olduğunu görebiliyorsunuz. Bağımsız bir geliştiriciye göre gayet özenle çalışılmış bir proje. Eksikleri olsa da bunların çoğu teknik kısımda olduğundan, oyunun daha hala erken erişimde olmasından dolayı ilerleyen zamanlarda birçoğu çözülecektir. Kısacası oyunu beğendim ama oynamayacağım. Daha doğrusu oynayamayacağım. Çünkü bu oyun mantık olarak bildiğin Valheim kafasında bir oyun. Evet, o da çok keyifli bir oyun ama tek başınıza girip uzun süre zevk almanız mümkün değil. Kesinlikle birkaç tane arkadaşınızla ortak girmeniz gerekiyor ki oyundan keyif alabilirsiniz. Beraber kale yapacaksınız, kalenin içinde güneşten saklanacaksınız, kalenize saldırmaya çalışan diğer vampirlere karşı mücadele edeceksiniz. Evet, başka vampirler kalenize saldırabilir. Ben eğer bu oyuna girersem her hafta düzenli olarak çıkardığım içerikler yalan olur. Onun için ben oynayamayacak olsam da sizler oynayın, benim yerime de birkaç litre kan emcükleyin. İsveçli bağımsız geliştirici firmanın 4. online oyunu. Bundan önce farklı konseptlerde 3 online odaklı oyun çıkarmışlar. Diğer oyunları çok fazla duyurulmamış olsa da Çinli oyun devi Tencent firmasının dikkatini çekmiş olacak ki 2019 yılında firmanın %31 hisselerini, 2021 yılında da çoğunluk hisselerini satın almış. Tencent'in ne kadar etkisi vardır bilmiyorum ama son oyunlarıyla güzel bir başarıyı yakaladıkları ortada. Oyun ilk olarak 5 Mayıs 2021 yılında duyuruldu. 17 Mayıs'ta erken erişime açıldı. Açılır açılmaz bir hafta içerisinde 1 milyon satış rakamına ulaştı. Beraber oynayacağınız arkadaşlarınız varsa, zamanınız çoksa girip doya doya oynayın. Ve son olarak şu an için bir hikaye modu yok. Ama geliştirici firma hikayeli bir mod üzerine çalıştıklarını söyledi. Eğer o mod gelirse kesinlikle oynarım. O zamana kadar beklemedeyim. Bu haftalık da benden bu kadar. Hem bizleri desteklemek hem de motivasyonumuzu yükseltmek için kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Discord sunucumuza gelip sohbetimize katılmayı ve son olarak da açıklamalar kısmında bulabileceğiniz podcastlerimizi dinlemeyi unutmayın. Hepinize iyi eğlenceler. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir. Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar oyunla kalın.